Buyurun teyzeciğim.
Ayol ne teyzesi kız? Cazibe'nin kınası burada mı oluyor?
Burada burada. Buyurun geçin, Cazibe abla içeride.
Senin dillerini yerim ben senin dillerini. Gel gel nasıl bağrıma basalım. <laughs> Ay komşusu oluyorum da ben. Terliklerimi bırakayım. Gel. Ayakkabıdan şey yok. Kızlar! Aman! Aman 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 aman! Yandan! Bırak! Sal kendini! Sal! Aman!
Bu nine kim ya? Sıkıştırıyor beni resmen, daralttı.
Ay gözüm ısırıyor benim bir yerden ama bana bak biraz daha sana böyle itiştirirse yani gideceğim ben onu ısıracağım vallahi.
Gel bakalım gel, serpilmiş de büyümüş de danslarını da edermiş. Gel bu aralar böyle hızlı danslarda, slow melodilerde daha yakınlaşmalar var ya. Biliyor musun yeni dansları?
<laughs> Teyzeciğim ama ne yapıyorsun? Bir rahat bırak ya. Ay kız Cazibe kim bu kadın? Akrabalardan falan mı yoksa?
Aa diyorum Makbule bacım, ben de ele bildim ki senin tanışındı.
Cazibe! Kimonoları da giymiş. Nasıl da yakışmış. Gel gel. Titanik yapalım gel. Gel.
Aa,
Bırak kendini dalgalarla.
ben özümü bırakırım ama böyle dansözlere bakacaktık.
<laughs>
Hahiş etmem size böyle gelin. Onlar bura böyle oynasın, yer dardır. Biz bakak ha.
Evet, evet. Biz de oynamaya geldik buraya. Ne olmaz yani böyle değil mi?
Ne canım? Bu da halkımıza dönük bir kına gecesi. Bırakın da kurtlarımızı dökelim hep beraber. Gel gel gel. Gel bırak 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 bırak. Sağ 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 sağ.
Teyzeciğim ama bir şey söyleyeceğim. Bir çekilin de hani oryantal grubu dans etsin. Aa.
Evet yani biz de oynayamayacaksak gidelim artık.
Aa, narahat olmayın. İndi halleleyeceğiz, hallolacak. Hanım böyle geç.
Ya cazibem dansöz grubu da ne ola ki ya? Ben yılan dansımla bitiririm, yılan dansımla.
Bana baksana sen hanım, hanım. Sabrediyorum, sabrediyorum ama...
Hanım, hanım sabretmezsem ne olur? Sabretmezsem ne olur? Sen benim kocam kim biliyor musun? İnternette ismimiz, görsellerde resmimiz var.
Bana bak kadın. Senin de kocanın da saçını yolarım ben yelloz.
Vallahi aniden nerede olmuşum ben ya. <laughs>
Ne yalan söyleyeyim, bu değişim ben de beklemiyordum ya. İvana'nın sihirli değneği değdi galiba. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Bunlar bana Erdo dedi. Siz beni nereden tanıyorsunuz?
Siz beni nereden tanıyorsunuz?
Simge mi?
Simge, Tuti.
Sarı kara Fatma.
Şimdi bu durumda üçümüz de zaten şey olduk, açığa çıktık.
Kullanın kullanın atın değil mi? Kullanın kullanın atın mendil gibi. Kadına neler yapıyorlar, kadına şiddet yapıyorlar. Ayıp ya, hakikaten ayıp ya.
Senin yüzünden bütün foyamız ortaya çıktı ya. Hala konuşuyorsun.
Senin yüzünden Erdo, gerizekalısın Erdo. Rezil rüsva etti bizi. Bir çuval zinciri berbat etti.
Kadına şiddete hayır. Kadına şiddete hayır. Böyle bir şey görmedim ya.
Bana bak. Diğer planımızı hemen yapmamız gerek. Ben bütün eşyaları Gogo'ya bırakmışım. Kapıyı çal, kapıyı çal.
Gogo!
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.